Selim sen gelmiyor musun?
Ha? Teneffüste maç yaptık. Çok yoruldum. Hemen eve gidip uyuyacağım. Ha.
Tamam.
Ha. Evde kimse yok. Benim de anahtarım yok. Ve hiç halim yok. Hayat çok zor.
Ama Sıdıka teyzem var. Hadi kalk, annenler gelene kadar bize gel. Şimdi arar haber veririm ben annene. Börek de var.
Yaşasın! Hayat sürprizlerle dolu.
İşte böyle. Selim yorgun argın otururken evinin önünde yetişti yardımına komşusu Sıdıka teyze. Anahtarı unuttuğu için üzülürken sıcacık bir ev, rahat koltuklar ve mis gibi bir börek onu bekliyordu nihayetinde.
Al bakalım. Yabancı ev mi burası? Şöyle rahatça otur. Ben namazımı kılayım, sen de keyfine bak.
Teşekkür ederim Sıdıka teyze. Oh, çok şükür.
İlk anahtar tamam.
Ha? Anahtar mı?
Evet anahtar. Selim, sen eve neden giremedin?
Ee, kapı kilitliydi.
Ve...
Şey, benim anahtarım yoktu.
Evet, anahtarın olmadan eve giremezsin. İşte abdest de namazın anahtarıdır. Çıkırt.
Vay canına! Doğru. Namaz kılmak için abdest almak lazım. Abdest bir anahtar.
Biliyor musun, namaz da bir anahtar.
Ha? Öyle mi?
Hı hı. Düşün bakalım neyin anahtarı olabilir?
Selim yorgunluğunu atmıştı. Bir tabak börekle de doymuştu karnı. Keyfi yerinde annesinin gelmesini beklerken güzel bir bilgi öğrendi Sıdıka teyzesinden. Abdest anahtardı. Bunu anladı. Peki ya namaz neden anahtardı? Abdest namazın, namazsa cennetin anahtarıydı. Böyle buyurdu sevgili peygamberimiz. Selim de anahtarın peşindeydi. Abdestini aldı, birinci anahtar tamamdı. Cennetin anahtarı namazda saklı. Şimdi namaz zamanı. Resulullah şöyle buyuruyor. Cennetin anahtarı namaz, namazın anahtarı ise abdesttir.